Evet, kıymetli veliler, herkese hayırlı akşamlar. Şimdi biliyorsunuz ki yazılılarımıza az bir zaman kaldı. Geçen sene klasiğimiz olan yazılı paketlerimizi bu sene de hazırladık. Tabii ki burada şu andaki yazılılarımız açık uçlu olduğu için biraz zaman aldı. Hafta sonuna da yetiştirdik. Geçen sene yüzde doksan beşe varan bir başarı elde ettik ki aynı başarıyı biliyorsunuz ki burslulukta da elde ettik. Şimdi açık uçlu ile ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi geçen senelerde çok böyle müdahil olmadan çocuğunuz test de çözse, konuya da çalışsa yazılılardan yüksek alabiliyordu. Bu sene sürprizlerle karşılaşabiliriz. Çünkü bu sefer Milli Eğitim şunu istiyor. Çocuğunuzun sadece soruyu çözmesini değil, o sorunun çözüm aşamalarında yazmasını istiyor. Bu şekilde baktığımız zaman açık uçlu sorular bizim için çok önem arz ediyor. Peki burada ne yapmamız lazım? Tabii ki iyi çalışmamız lazım. Ondan önce <clears throat> size tavsiyem, çocuğunuzun varsa defteri, notu, özeti onlara çok iyi bir şekilde kavramları bilerek çalışması lazım. Daha sonra da yazılılar üstünden hoca benden nasıl istiyor, nasıl çözmem gerekiyor, bunu öğrenmesi gerekiyor. Tabii bunu da yapabilmemiz için bize yazılılar lazım. Bunun için de bir yazılı paketi sizin için hazırladık. Biliyorsunuz ki ben matematik öğretmeniyim. Matematik üzerine kurulu bir yazılı paketimiz var ama bunun yanında diğer dersleri de kendi öğrencilerimiz için araştırıp bulduğumuz için sizler için de bunları hediye olarak sunuyoruz. altı branştan toplamda e, onar tane, yani din, dinden biraz az ama diğer derslerden onun üstünde klasik yazılımız var. Matematikten onun üstünde klasik yazılımız var. Matema, özellikle de matematik video anlatımlarım var ve bu klasik yazıların tek tek çözümü var. Diğer derslerinde P D F çözümleri mevcut. Yani siz bu paketi aldığınız zaman inşallah çocuğunuzun çok bir eksiği kalmadan toplu çıktı alarak bu çıktıların da sonuçlarını P D F olarak görerek çocuğunuz ne yazmış ne yazmamış diye karşılaştırarak çok rahat bir yazılı geçirmesine sebep olabilirsiniz. Hadi şimdi nasıl yapıyoruz? Erişimimiz nasıl oluyor? Paketimiz ne kadar? Şimdi siz burada telefon, tablet, bilgisayar her ne platform olursa olsun, hatta gidip kırtasiyede bile Google'a Ders Evde diye yazdığınızda zaten ilk sayfada erişimi fazla olduğu için benim sitem çıkacaktır. Ana sayfayı şöyle bir şey karşılıyor sizi. Özel öğrenci girişimiz var. İşte buradan şifrenizi bizden aldıktan sonra buraya gireceksiniz. Bir de WhatsApp kanal girişimiz var. Buradan da duyurularımızı takip edebileceksiniz. Şimdi özel öğrenci geldiniz, bizden paketi aldınız. Bilgisayarın başına geçtiniz, tabletin başına geçtiniz, hiç fark etmiyor neyin başında olduğunuz. Geldiniz, özel öğrenci girişine girdiğimiz zaman hangi sınıfın size ait şifresini aldıysanız giriş yaptığınızda bu pakete erişim sağlıyorsunuz. Bu tablet olur, telefon olur, bilgisayar olur, ne olursa olsun. Şimdi paketimizde neler var? Türkçe, sosyal, din, İngilizce, matematik ve fen anlamında paketlerimiz var. Şimdi burada Türkçe, sosyal, din, İngilizce ve fen de toplu halde sizin şu anda Öğretmenlerin internet platformunda yayın evlerinin yayınladığı denemeleri, şey, e, klasik yazılıları bu şekilde toplu halde çıktısını alabilirsiniz. Yanında aynı, aynı sırayla bir de bunların çözüm P D F'leri var. Biz bu şekilde size Türkçe, sosyal, din, İngilizce ve fen fasiküllerini oluşturduk ki çok yeterli oluyor. Çünkü bütün şu ana kadar e, yayınlanmış, piyasada olan, internet platformunda olan, bakın otuz yedi sayfa, toplamda bir on iki on üç yazılıdır. Yazılar var. En önemli hususu da toplu halde bunların çıktısını alabiliyorsunuz ve anında diğer hani öğrencinizin ne yazması gerektiği de var. Bunları da kontrol edebiliyorsunuz. Gelelim şimdi matematik kısmına. Yazılı paketine girdiğiniz zaman ilk önce video izleme, toplu P D F çıktı alma ve çözüm P D F'leri var. Ondan sonra buradaki yazılıların da tek tek benim tarafımdan çözümü var. Şimdi konu anlatımlarına geldiğim zaman bu yedinci sınıf bir paketimiz. Birinci kazanımdan başlayarak yapılmış bütün konuların benim tarafımdan tahtada, kara tahtada anlatılması var. Yani siz tıkladığınızda öğrenciniz gelecek, bu konuyu benden bu şekilde kara tahtada dinleyecek. Gerekirse not da alacak. Yani burada not da alabilirsiniz ki ben öğrencilerin genellikle not almasını seviyorum. Yani böyle on beş on altı dakikalık videolarına toplama nasıl olur, çıkarma nasıl olur bunları alıp ben bu şekilde ne yaptım? Rasyonel sayılara kadar getirdim. Ondalık yapma, devir. Yani öğrenciniz konusunda eksiği varsa bile bunu bir yazılı paketi gibi düşünmeyin. Bir eğitim paketi içeriği gibi düşünün. Gelip öğrenciniz ne yapacak? Burada benden bunları dinleyebilecek. Ve tek tek anlattığım ondalık yapma, devirler nasıl olur, devirin kuralı nedir? Bunları kara tahtada tek tek anlattım ve bu şekilde konumuzu bitirdik. Geri geliyorum şimdi. Neyimiz vardı başka? Toplu P D F'miz vardı. Burada gelip siz toplu P D F dediğim olay şu. Siz tıklayıp P D F'nizi aldığınızda yazılarınızı bir P D F olarak alacaksınız. Benim tarafımdan yazılı, hazırlanan yazıları bu şekilde bakın klasik yazılarımız P D F şeklinde var. Ondan sonra çocuğunuz gelecek çözüm P D F'sinden kontrol edecek. Ya hocam ben yaptım ama bir de sizden dinleyeyim derse gelecek buradaki yazılarımı o sırayla benden bu şekilde dinleyecek. Yani gidip sizin bir canlı derse e, çocuğunuzu koyup orada on on beş kişinin içinde böyle yarım yamalak dinlemektense bu şekilde bakın toplamda kaç tane yazılım var? on dört tane yazılım var. Eklemeler de hafta sonları varsa eklemeler de olacaktır. Mesela en son yazılımı da kendi yaptığım radarı buraya koydum. altmış tane sorudan bütün konuları tekrardan bir taradım. altmış soruluk. Yani çocuğunuzun bir matematik eğitimi gibi düşünün bunu.
Şimdi bunun neye geliyoruz şimdi? Ücretlendirme kısmına geliyoruz. Bunun tamamı bütün velilerimize paket olarak iki yüz T L. Şöyle bir şey de söylüyorum. Dediğim gibi yazılıda çocuğunuzun memnun olacağı bir paket olacak. Sadece bunu yazılı gibi düşünmeyin. Matematik eğitim paketi de olacak. Ve burada kullanıcı adı ve şifre sene sonuna kadar geçerli olacak. Yani öğrenciniz gelip buradan matematiği tekrar benden dinleyebilecek, yazılıları da görebilecek, tekrarlarını da yapılabilecek, deneme sınavlarına da girebilecektir. Bu şekilde sitemizden de bahsettim dediğim gibi tele, Telegram kanalı, şey, YouTube kanalımıza, YouTube diyorum, WhatsApp kanalımıza girip haberdar olabilirsiniz. Haftalık denemelerimiz devam ediyor. Bu şekilde ne yapıyoruz? Biz e, sizleri desteklemeye devam ediyoruz. Şunu diyebilirsiniz, hocam peki pakete biz nasıl ulaşacağız? Dediğim gibi canlı ders tadında bütün konuları anlatarak matematiği anlattığım bu pakete iki yüz T L tamamıyla hepsi birlikte iki yüz T L'ye sahip olabilirsiniz. Matematiğin tüm kazanımların anlatım videosu var. Açık uçlu matematiklerin tüm çözüm videosu var. elli soruluk matematik taramam var. Her branştan P D F'm var. Ve sizin gireceğiniz kanaldan da güncelleme olursa ya da hafta sonu böyle derstir, şudur budur olursa onları takip edeceğiniz bir WhatsApp kanalımız var. Bunu da iletişim olarak beş yüz kırk üç iki yüz yirmi seksen sekiz altmış, bir daha söylüyorum, beş yüz kırk iki yüz yirmi seksen sekiz altmış numaralı telefona hocam ben paketi satın almak istiyorum derseniz kullanıcı adı ve şifrenizi alırsınız. Gelirsiniz ders evde dersiniz, bizle hiç iş, ilişkiniz kalmaz. Gelip buradan girdiğiniz zaman bilgisayardan, tabletten çıkış için şudur budur hepsini girip buradan ne yapabilirsiniz? Paketimize ulaşabilirsiniz kıymetli veliler. Şimdi sitenin bu özel öğrenci girişinin yanına şimdi bu videoyu da koyacağım. Hemen özel öğrenci girişinden girebilirsiniz. Geçen sene yüzde doksan beş başarı elde ettik. Velilerimizin yorumu çok güzel. E aynı zamanda biz bu işin duayeni ve mutfağında olan kişiyiz. Yani uzaktan basıp bakıp da şudur budur demenize gerek kalmadan bizzat okulda öğretmenlik yapan bir matematik öğretmeniyim. İşin mutfağındayız. Hacettepe mezunuyum. Matematik öğretmenliği, ilköğretim matematik öğretmenliği mezunuyum. Yani biz bu işi bu şekilde yapıyoruz. Onun için canlı derslerde çocuklarınızın böyle silinip yok olmasına fırsat vermeden gelin paketi alın. İstediği zaman çözsün, istediği zaman tekrar etsin. Baktı ki atıyorum mesela altıncı sınıfta neyi anlamamış? Üslü sayıları. Hemen gitsin benden üslü sayıları dinlesin. yedinci sınıfta neyi anlamamış? Tam sayıların üslü ifadelerini anlamamış. Hemen dönsün benden kara tahtadan dinlesin. Çok güzel bir yazılı geçirin diyorum. Dediğim gibi söyledim. seksen sekiz altmış beş yüz kırk üç iki yüz yirmi seksen sekiz altmıştan lütfen bize ulaşın. Bu paketi alın. Bakın canlı dersinizde olsa, başka bir yerden özel ders alıyorsanız, o, alı, alıyor olsanız da lütfen bu paketleri alın. Çünkü geçen seneki en büyük yorumlar hocam sizin sorularınıza benzer, hatta aynıları çıktı.
Çok yorulmadan doksanın üstünde notlar aldığım şeklindedir. Yazında yaptığımız çalışmalardan birçok öğrenciye bursluluk kazandırdık. Bu işi biz nokta atışı yapıyoruz diyorum. Herkese başarılar diliyorum. Herkesin Allah yar ve yardımcısı olsun. İnşallah çocuklarımız mutlu, huzurlu bir yazılı geçirsin. Dediğim gibi hemen harekete geçerseniz toplu çıktıları alıp çocuklarınıza da zımbalatıp çözdürebilirsiniz. Piyasada şu anda dolaşan bütün yazılılar bu, bu mevcut. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı yazılılar ve çözümleri de mevcut. Bu şekilde bir çalışmamız var. Herkesi beklerim.